Merhaba arkadaşlar. Guluzar Hobby kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda kahvaltılık krep yapıyoruz arkadaşlar. Çocukların kahvaltıda çok seveceği kahvaltılık krep tarifi hazırlıyorum sizler için arkadaşlar. Kanalımda kışlık hazırlıklar, yemek tarifi, sos tarifleri var arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Kahvaltılık krep için malzemelerimiz 2 su bardağı ılık süt. Sütümüzün ve suyumuzun sıcaklığı elimizi yakmayacak sıcaklıkta olacak. 2 su bardağı ılık su. Şöyle 1 tatlı kaşığı instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı toz şeker. 3 adet yumurta. Hepsini güzelce çırpıyoruz. Şimdi unumuzu eklemeye başlıyoruz. Unumuzu ölçülü bir şekilde ekleyeceğiz. Kıvamı gelinceye kadar yavaş yavaş un ilave edeceğiz. Bir bardak daha un ilave ediyorum. Toplamda 2 su bardağı un ilave etmiş oldum. Ben krepimi mayalı yapıyorum. İsterseniz mayasız da yapabilirsiniz. Veya hiç süt kullanmadan suyla da yapabilirsiniz. Mikserle pürüzsüz bir hal elde edene kadar çırpıyoruz. Mikserle güzelce çırptım. Pürüzsüz bir hal oldu. Şimdi kıvamını kontrol edelim. Şöyle gördüğünüz gibi kekten daha sıvı bir kıvamı var. Kaşıktan akıyor bu şekilde. Çırpıcınız şöyle daha yavaş böyle ağır ağır dönüyorsa kıvamı gelmiş demek. Tavamızın dibine azıcık tereyağı sürüyorum. Hemen göz göz olmaya başladı gördüğünüz gibi. Bu üzerindeki sıvılıklar bittikten sonra hemen çeviriyoruz. Üzerindeki sıvıların hepsi bitti. Nokta nokta oldu ve şimdi çevirme zamanı geldi. Krebimiz tam kıvamında. Tavaya sadece ilk krebimizi dökerken tavayı bir kere yağlıyoruz. Bir daha kesinlikle yağlamıyoruz. Hiç yağ sürmüyoruz tavamıza. Hemen krepimizi döküyoruz. Yavaş yavaş. Gözlerimize dikkat ediyoruz. Hepsi göz göz. Hem sağlıklı hem de çok kolay bir krep tarifi veriyorum sizlere. Kreplerimizin hepsini yaptık. Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi nasıl yumuşacık. Yumuşacık, pamuk gibi. Bal, reçel, çikolata her şeyi sürebilirsiniz üzerine. Kanalımda kışlık hazırlıklar, yemek tarifi, sos tarifleri var arkadaşlar. Kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.